Gün geçmiyor ki bir skandal patlamasın. Bir pazar günü evinde oturup haberlere bakıp yorumlarını okuyup kendi fikrini geliştirmek için zaman geçirirken bir de bakıyorsunuz ki Türkiye'nin çok eski yıllarından beri bizlerin çocukluk yaşlarımızda büyük bir heyecanla zarflara para koyup destek olmaya çalıştığımız Kızılay bugün bambaşka şekilde anılıyor. Bir taraftan diyorsunuz Ahbap var, ne kadar güzel yardım ediyor. Bir taraftan diyorsunuz Kızılay var, her şeye yetişmeye çalışıyor. Bir taraftan diyorsunuz AFAD var, her şeyi koordine etmeye çalışıyor. Bir taraftan bakıyorsunuz ordu geç kaldı tartışmaları. Bir taraftan bakıyorsunuz İçişleri Bakanlığı organize olamıyor. Bir taraftan bakıyorsunuz her şey birbirine o kadar karışmış durumda ki nerede duracağımızı, ne hissedeceğimizi, kime kızacağımızı, neye sevineceğimizi, öfkemizi neyden çıkaracağımızı her şeyi karıştı. Ama o kadar ilginç ki tam böyle diyorsunuz bir şeyler yoluna girecek, geç de kalınmış olsa hiç değilse hayatta kalanlar için güzel şeyler yapılacak. Her şeyi ücretsiz dağıtması gereken Kızılay'ın çadır sattığını öğreniyor. Neden onları deposunda tuttu? Neden faturaladı? Neden bekletti? Neden göndermedi? Cevabı muallak sorular. Sanırsınız ki ortada devlet yok, devlete tabi denetimler yok, devletin memurları ortada yok. Bu nasıl bir aymazlık? Bir taraftan bakıyorsunuz deprem bölgelerinden gelen görüntüler sağlıklı değil. Bir taraftan bakıyorsunuz görüntülerin içerisinde daha sağlammış gibi görünen yapılar var. Eğer orada ne olduğunu anlamaya ve anlatmaya çalışırsanız bir anda vatan haini ilan ediliyorsunuz, bir anda siyaset yapıyor ilan ediliyorsunuz. Mucize de yetmiyor. Orada enkaz, enkaz başında yakınlarının cenazelerini teslim almaya bekleyen insanların feryatlarından daha fazlası yok. Ama o enkazların bile bir vinç operatörüyle, bir kepçe ile kamyonlara doldurulacağı günlerin stresi oradaki insanları sarmış durumda. Ne üşüyen bedenlerini düşünüyorlar, ne gözlerinde dinmeyen yaşı. Zaten gözlerinde akacak yaş da kalmadı. O yaşı oluşturacak su da bulamıyorlar belki. Belki yemek de yiyemiyorlar. Ölümle kalım arasında ve birileri onları hala aşağılamaya, hala tehdit etmeye devam ediyor. Ve oradan gelen çığlıklar, korkacak bir şeyimiz kalmadı. Ölümden öte ne köy var ne kasaba. Ve siz hala neyin derdindesiniz? Hangi seçimin, neyi kazanmanın telaşındasınız? İnsanlar öldü, canlar bitti, yuvalar yıkıldı. Ve siz onları yoklukla mı korkutacaksınız? Açlıkla mı korkutacaksınız? Ölümle mi korkutacaksınız? Onlar zaten yaşamıyor ki. Siz yaşadığını mı sanıyorsunuz? Ya da belki onlar hayatta, yürekleri, kalpleri acılarla dipdiri. Belki de siz yaşamıyorsunuz. O siyaset peşinde koşanlar, fatura peşinde koşanlar, ballı börekli kahvaltısı sırasında televizyonda izlediği acılarla gözleri dolan, sonradan görememiş, sonradan görmüşler. Sizin yaşadığınız hayat değil, sizin taşıdığınız kalp değil. Ve siz hala AFAD mı öne çıksın, Kızılay mı geride kalsın, ordu yeterince güven kaybetsin mi, daha fazla güven mi kazansın? Ülkenin fişi çekildi, hayat durdu. Orada yaşanan acılardan İstanbul depremi korkusu sardı. Düşünebiliyor musunuz? Bugünlere gelene kadar beş milyon, altı milyon ülkemizin dışından gelen insanları bağrımıza bastık diyelim. Düşünebiliyor musunuz? Devletin tüm imkanları yurt dışından gelen yardımlarla beraber onlara destek olmak için harcandı. Düşünebiliyor musunuz?
Belki depolarımızda çadır kalmadı, hububat kalmadı. Sanki bir plan yürüyormuş gibi. Herkesin komplo teorisi dediği şeyler aslında komplo teorisi değilmiş de gerçekten yürütülüyormuş gibi. Hani Millennium Challenge diyorlardı ya, bir askeri müdahalenin planlanma şeklinden bahsediliyordu ya. Süreç oraya gider mi bilinmez. Ama o bölgelerde bakıyorsunuz, farklı devletlerin farklı sahra hastaneleri adı altında, arama kurtarma ekipleri adı altında askeri tesisatları konuşlanıyor. Askeri çadırları konuşlanıyor. Askeri tedavi ihtiyaç söz konusu olduğunda o tedavileri sağlayacak sanki kendileri için hastane yapar gibi. Bizim artık hastanelerimiz devrede değil mi? Bizim artık ulaşımımız devrede değil mi? Bizim artık helikopterlerimiz, kargo uçaklarımız devrede değil mi? Biz artık hala yabancı askerlerin olduğu yardımları niye kabul ediyoruz? Başından mı yanlış yaptık yoksa? Düşünebiliyor musunuz? Bölge bütün refleksleriyle acı içindeyken onu haberleştiren, onu artık duyuran, organizasyon eksikliği olanları onlar bir şeyleri söylediğinde hızla savcılıklara çağırıyorlar. Oysa oraya geç kalanları, organize olamayanları istifaya bile davet edemeyen bir demokrasimiz var artık. Ve biz bununla gurur mu duyalım? Bize bunları yaşatan, yaşanmasına müsaade eden insanları seçimlerde yeniden yetkilendirmek ya da görevden almak varken seçimleri erteleyelim mi? Ya da sandığa gitmeden seçimin ertelenmesine rıza göstererek tüm bu tedbirleri almamış olanları ödüllendirir gibi yeniden seçmiş gibi yetki mi verelim? Halkın kafası çok karışık, halkın tansiyonu çok yüksek, halkın acıları tarif edilemeyecek durumda ve onlar çığlık çığlığa susuyorlar. Çığlık çığlığa bağıranları zaten duymuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Bir gün tüm bu yaşadıklarımız ama Türkiye'mizin içinde ama yabancı ülkeler arasında muhakkak filme dönüştürülecek. Bu bir temenni değil, bu acı bir sonuç ve biz maalesef Kurtuluş Savaşları'nı destanlaşmış tarihini filmlere konu etmemiş, edememiş bir ülkenin evlatları olarak bizim dramımızı, acılarımızı malzeme yapacak yabancı filmlerle karşı karşıya kalacağız. O filmlerde uzun uzadıya saatlerce depremde hayatta kalmayı bir şekilde başarmış ama yakınlarını çıkarmaya çalışan insanların dramını göreceğiz. Devlet görevlilerini bulamayışını, devletin geldiğinde de daha hatırlı, daha güçlü, daha torpilli olanların kurtarılma faaliyetlerine koşmaya çalışan ekiplere yalvaran ama kendi yakınını hemen on metre uzakta, yirmi metre uzakta o enkazın altından çıkaramayan insanların dramlarını seyrettirecekler bize. Orada başını ellerinin arasına almış, hıçkıra hıçkıra ağlayan, yemek düşünmeyen, soğuk düşünmeyen, enkazın altında belki beş on metre mesafede bana yardım et anne, bana yardım et baba, bana yardım et oğlum, dedem, çığlıklarla o insanların enkaz altında depremden sonra can çekişmelerini, seslerini duydukları halde, seslerini duyurdukları halde, onları duyanlar olduğu halde ölümü bekleyenleri, umudu tükenenleri, Gözlerini kapatmaya korkan, açtığında acılarla kavrulan, aç, susuz, yudum yudum ölmelerini bize film olarak izlettirecek. Belki çok utanacağız ama tarih affetmeyecek, yeni nesil affetmeyecek, bizim gençlerimiz, çocuklarımız affetmeyecek, insanlık affetmeyecek bizi. Bizim bu çaresizliği ölsünler de sonra enkazla beraber toptan kaldırırız anlayışımızı affetmeyecekler. O ihaleleri hala depremde yapılan binalara ruhsat vermiş, izin vermiş ya da onu müteahhitliği yana yapmış insanlara aynı şekilde vererek, aynı şekilde denetlettirerek o insanların yapacağı binalarla, ölümlerin sebebi olan bu insanlarla imtihanımızı gelecek unutmayacak. Gelecekte gelecek olanlar bizi affetmeyecek. Bugün neden sustuğumuzu, niye sustuğumuzu, bu kadar nasıl olup da sustuğumuzu yeni nesil affetmeyecek. Ve biz bu utançla yarınlara doğru ilerliyoruz. Bu kasvetle ilerliyoruz. Bu öfkeyle, bu içsel dengesizliğimizle ilerliyoruz. Konuşmak suç, hissetmek suç, yaşamak suç, yaşatmayı ummak suç mu oldu diye bize hesap soracaklar. Ve bu filmler göreceksiniz ki dünyada hasılat rekorları kıracak. Çünkü Türk'ün acizliğini, Türk'ün güçsüzlüğünü hiç bu kadar çok resmetmiş olmayacağız tarih boyunca olduğumuzun tamamen tersine. Türkler hiçbir zaman bu acziyeti sergilemedi. En kötü şartlarda bile küllerinden doğdu. Ama bu defa savaşmakla, kılıç kalkanla kurtarabileceğimiz bir süreç yok. Bu defa birbirimize su taşımakla, birbirimizin ekmeğini suyunu vermekle kurtarabileceğimiz bir süreç yok. Biz o binaları yapmamakla savaşı kaybettik. O malzemelerden çalmakla savaşı kaybettik. Bugün bilgimiz, dayanışma ruhumuz bizi ölümden korumuyor. Ölümden kurtulanları belki yaşatmak için bir lokma ekmeği paylaşıyoruz ama onların ölmelerine engel olamıyoruz. Demek ki artık dayanışma bir kap su vermek, sofranı misafir açmak değil. Artık dayanışmalar teknoloji üretmek, teknoloji paylaşmak, Türk olmanın hiç bu kadar boynunu bükmedik. Söyleyecek söz bulamıyorum. Bize bu dramları yaşatanlar, bize bunları reva görenler, Türk halkını böyle çıkmaza sokanlar utanmıyor mu bilmiyorum ama istifa etmiyorlar. Hala kendilerini savunuyorlar. Hala ne kadar masum olduklarını savunuyorlar. Hala biz Kızılay'ın deprem bölgelerine göndermek yerine saklayıp sattığı çadırlardan gelen paranın ihtiyaç olursa aynı deprem bölgeleri için malzeme alımında kullanılmak üzere saklandığını dinliyoruz, okuyoruz. Biz hala bir kişinin vereceği karara, onun muhakeme yeteneğine bağlı kalmak şartıyla, mecbur kalmak şartıyla yanlış bilgilendirilip bilgilendirilmediğini dinlemeye çalışıyoruz. Biz yaşamaya çalışıyoruz sevgili izleyiciler. Biz ayakta kalmaya çalışıyoruz. Ama ne olursa olsun her gün milyon kere baştan başlamaktır hayat. Ve her gün biz bıkmadan, usanmadan yeniden başlayacağız. Herkese ve her şeye rağmen yaşadığımız her şey için baştan başlamak üzere. Şimdilik hoşça kalın.